Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz Hepsiburada'nın muhasebe ekranı hakkında. Hepsiburada'nın bu şekilde bir entegrasyon hizmeti mevcut. Biz de bu entegrasyon hizmetini tamentegre.com paneline ekledik. Burada Hepsiburada muhasebe ya da Hepsiburada mahsuplaşma ya da Hepsiburada hakediş gösterme şeklinde birçok burada anlam yükleyebilirsiniz. Ben Hepsiburada muhasebe şeklinde buraya başlık yazdım. Şuraya da işte nereden ulaşıyoruz? Mahsuplaşma başlığı altında buradan hepsiburada.com kısmından ulaşıyoruz. Buraya zamanla diğer pazar yerleri de yavaş yavaş gelecektir. Böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Bu sayfadan işte bazı açıklamalar mevcut. Bu sayfadan Hepsiburada mahsuplaşmalarınızı görebilirsiniz. Burada başlıkların anlamları yazıyor. Gelirler, giderler ve toplam şeklinde. Bakın burada tarih belirliyorsunuz. Buradan sorgulayabiliyorsunuz. Ödemeye göre ve siparişe göre buradan sorgulama yapabiliyorsunuz. Şurada otomatik olarak siparişe göre seçili. Biz buradan ödemeye göre seçtiğimiz zaman burada da ödeme hangi ay? Haziran ayında burada bir tane ödeme olduğu için buradaki tek ödemeyi görebiliyoruz. Buradan tarihi geriye alırsak 2 ay öncesine geri aldım, sorgula diyorum. Bakın 2 ay içerisinde 2 tane ödeme gelmiş burada, bir tane mağazadan. Gördüğünüz gibi burada seç butonlarını görüyorsunuz. Seç kısmına bastığınız zaman böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Oradaki detayı, yani oradaki listedeki detayı burada görebiliyorsunuz. Tüm listeye gitmek için tekrar tıklayınız dediğiniz zaman tüm listeye tekrar geliyorsunuz. Burada siparişe göre kısmında mesela burada böyle bir sipariş numarası mevcut. Bu sipariş numarasında gelirler 137.49, giderler eksi 35.47, toplam 102.02 gözüküyor. Mesela bunu yeni sayfada açalım. Geldi. Bakın burada şu sipariş için bizden kesilen tutarları bu şekilde görebilirsiniz. Sadece bu sipariş özelinde, yani buradaki sipariş numarası özelinde 1, 2, 3, 4, 5 tane burada fatura kesilmiş. Bu faturaların tutarları zaten sipariş numarası hepsi aynı olması normal. Bu siparişe göre, yani buradaki siparişe göre kesildiği için burada yazıyor. Burada nedir? İşte hizmet bedeli kesilmiş. Ne kadar hizmet bedeli kesilmiş? Eksi 1.18. Kargo katkı payı gideri kesilmiş. Komisyon mahsuplaşma, sipariş tutarı ve komisyon mahsuplaşma şeklinde tekrar bir kesinti söz konusu. Burada bunu iki defa görebilirsiniz. Bu sizi yanıltmasın. Bakın fatura tipi başlığı altında. Buradaki komisyon mahsuplaşma burada açıklama kısmında kampanya faturası. Buradaki komisyon mahsuplaşmanın da burada komisyon faturası olduğunu görebilirsiniz. Burada fatura tarihleri, burada ödeme tarihlerini görebiliyorsunuz. Bir de ödemeye göre kısmından gelelim. Buradaki 7 Haziran 2021'deki ödemeye bakalım. Tekrar seç butonuna basıyoruz. O ödemeyle alakalı, o ödemeye ait hangi sipariş numaraları olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Burada dediğim gibi iki ana başlıkta, yani ödemeye göre ve siparişe göre buradan seçebiliyorsunuz. Tarihe göre buradan sorgulama yapabiliyorsunuz. Buradan seç butonlarına bastığınız zaman Detaylarını görebiliyorsunuz. Bir sonraki versiyonda bu başlıkların işte daha detaylı bir şekilde, buradaki daha filtrelenebilir bir halde, daha anlaşılabilir bir şekilde güncel versiyonu tekrar ayrıca yayınlıyor olacağız. Şu anda bu haliyle biz bunu canlıya aldık. Şu anda tamentegre.com panelinde bu özelliği kullanabilirsiniz. Bu özellik burada sol tarafta gördüğünüz gibi mahsuplaşma başlığı altında bütün kullanıcılarımıza şu an için açıktır. Bütün tamentegre.com kullanıcılarımız bu özelliğimizden faydalanabilir. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Evet, üzerine konuşulması gereken burada başlıklar var. Hala anlaşılmayan değerler olabilir. Fakat bu faturalar geldikçe buradaki ekrandan kendiniz burada istişare edebilirsiniz. Daha sonra dediğim gibi buradaki filtreleri detaylandıracağız. Daha anlaşılabilir bir hale gelecek. Bu ilk bu versiyon olarak biz bunu yayınladık. Hepsiburada.com tarafına birçok satıcının bildiği üzere mahsuplaşma tarafında problemler yaşanabiliyor, aksaklıklar yaşanabiliyor. Bunlar bazen yönetilemez hale gelebiliyor. Güzel bir şey yaptı hepsiburada.com. Bunu entegrasyon halinde, entegrasyon özelliği olarak bunu entegratör firmalara, daha doğrusu entegrasyon geliştiren kişi ya da firmalara bu özelliği açtı. Bizler de bu özelliği entegrasyon özelliklerimiz arasına eklemiş bulunduk. Bence hepsiburada.com çok güzel bir şey yaptı. Satıcıların beklediği bir noktaya değindi. Bizler de hani bu tarafta satıcılara nasıl daha fazla avantaj sağlayabiliriz, nasıl onların işlerini daha anlaşılabilir hale getirebiliriz, nasıl kolaylaştırabiliriz? Böyle bir özellik eklemiş olduk. Umarım faydalı bir özellik olur sizler için. Umarım oldukça faydalanırsınız bu özelliğimizden. Dediğim gibi bu özellikler geliştirmeye devam edecek. Daha sonra diğer pazar yerlerinde burada görebileceksiniz. Şimdilik bu konuyu bu şekilde sonlandırıyorum. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize eticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.